Aman da bu güzelliğin karnı doymuş da gülüyor muymuş? Hadi gel bakalım güzel torunum. Dede biraz seni sevsin.
Teyzeciğim, sen ne yapıyorsun? Senin şu parmaklarını şöyle yiyeyim mi ben, ne yapayım? Hı?
Sıla. Bak böyle çekip gitme. Lütfen konuşalım. Yapma. Böyle kestirip atma. Bize bir şans daha ver.
Hadi bakalım. Dede seni biraz gezmeye götürsün. <laughs> Hadi bakalım. Hadi.
Sen iyi misin Sıla?
İyiyim.
Bak, biz babamla bir karar aldık. Yani tabii sen de evet dersen. Bizim için en doğrusunun bu olduğunu düşünüyoruz. Buradan gitmek.
Ne?
Biliyorum, zor. Ama inan bana hepimiz için en iyisi bu. Şu basına sızan görüntüler, sonra Özge'nin çirkeflikleri. Belli ki bize artık Ankara'da huzur yok Sıla. Nereye gitsek karşımıza geçmişin kötü izleri çıkıyor. Gidelim buradan. Başka bir yerde. Bambaşka. Çok güzel bir hayat kuralım kendimize. Yeniden başlayalım. Ne dersin?
İyi düşünmüşsünüz. Burada kalmak her şeyi daha da zorlaştıracak. Gitmek en iyisi.
Peki sen ne düşünüyorsun? Tarık'ı düşünüyorsun değil mi? Ondan uzak olmak istemiyor musun?
Bilmiyorum. Ben artık neyi düşündüğümü, neyi istediğimi inan bilmiyorum. O yüzden bir önemi yok.
Anlıyorum seni. Ama bak, yani o senin sevdiğin adam. Eğer ondan uzak olmak istemiyorsan...
Evet. Evet, ben hala Tarık'ı seviyorum. Ama sevmek bir şeyler için yeterli değilmiş. Güven de en az onun kadar önemliymiş. Ben bunu öğrendim. Ben artık Tarık'a güvenemem Meltem.
Ne dedi? Gitmeyi kabul etti mi?
Etti. Etti ama aklı hala Tarık'ta baba. Baksana.
Zaman her şeyin ilacı. Yeni bir başlangıç ona iyi gelecektir eminim.
İnşallah.
Bilin bakalım bu muhteşem ev kimin?
Hangi ev?
Gel gör.
Aa, ay inanmıyorum. Bizim mi?
Aynen öyle.
Ay bu çok güzel ama. Ay Sıla şuna bak, kocaman havuzu.
İşte burası da evin en güzel yeri. Prensesimizin odası. Beğendin mi torunumun odasını?
Çok güzel.
Bak eğer beğenmediysen bütün eşyaları değiştiririz. Sen kendi zevkine göre döşersin.
Aa. Ama yani vallahi kusura bakmayın da ben söyleyeceğim artık. Kıskanıyorum bu durumu. Torun geldi, bizim pabuç dama atıldı.
Hiç kusura bakmayın kızlar. Torun sevgisi bambaşkaymış.
Hiç de bile babacığım. Benim için varsa yoksa kardeşim. Sıla, sen benim için çok değerlisin. Çok kıymetlisin. Biliyorsun değil mi?